Merhabalar arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Age of History 3'ün hasta adamıyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Age of History'de hasta adam, yani Osmanlı İmparatorluğu ile bir seri geçirmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'na girmeden önceki topraklar içinde bir Osmanlı olacak. Trablusgarp, yani Libya toprakları bizde değil. Adalar verilmiş, Paris Barış Konferansı yapılmış. Bir haldeyiz tabi, Kafkaslardan da toprak kaybetmişiz. Şimdi arkadaşlar hemen ayarlarımızı girelim. Zorluk efsanevi yapacağım. Ağır saldırganlığı arttıracağım. Arttıralım. Arttıralım. 200 yeterli olur. Tabi birazdan içimizden geçecekler. Onun dışında yapacağımız bir müttefikleri çağrı yapmayacağım. Çünkü Fransa'nın birçok müttefiği var ve hepsi beraber bize gelirse mahvoluruz. Oynaya bastım. Evet arkadaşlar, şimdi 7.78 lukatlık bir paramız var. Şimdi 8 yaptık. Paramız var. 8 lira para kazanıyoruz. Ben lira demeyi daha çok tercih ediyorum. Araştırma giderini hemen kısıyorum. Sonrasında ordu bakımını da kısıyorum şu andaki işimize yaramayacağı için. Ben şuradan bir ordu ayarlarını bir değiştireyim de. Şuradan ordu ölçüğünü tamamdır. Ordumuz şurada 26 binlik bir ordu. Onun dışında bir ordumuz yok. Şimdi 10 tane şeyimiz var. Hepsini teker teker bakalım. Şimdi araştırma yoktur. Savaş çağını hemen araştırmaya başlayalım. Sonrasında bakalım. Danışman. Da hemen danışmanlarımızı atayalım. Vergi verimliliğini arttıran bir danışman. Üretim verimliliğini arttıran bir danışman. Aylık mirası araştıran bir danışman. Ve kuşatma tekniğini arttıran bir danışman aldım. Danışma aldım. Danışman. Hı. Bir de yüce mahkemeyi yükseltelim. Konuşamadım. Burada arkadaşlar video gelmesi sebebi elimi kırdım. Hem de bu elimi yani. Nasıl anlamak istiyorsanız kırıldı. O yüzden de böyle bir 12 günlük bir süre boyunca video atamadım. İnşallah devam edeceğim. Evet, şimdi hemen. Abi miraslarımızı da verdik. Şimdi bakacağım. Tamam, bunu verdik zaten. Hemen bakın 9. sıraya indik. Şimdi yapacağımız şeyler kesinlikle çok ama çok şey olacak. Çünkü Mısır İtvanlığı şurası. Şu anda kesinlikle savunmasız. Yani hiçbir şekilde savunacak kendimize gücümüz yok. O yüzden bir Karadağ alacağım. Yunanları karşıma almak istemiyorum. Arnavutluğu alacağım. Ve bir de Belçika'yı alacağım. Belçika uzakta olduğu için burası daha rahat olur diye düşünüyorum. Şimdi avantaj puanlarımıza verelim. Para alacağım. Çok güzel. Şimdi birazcık akalım zaman.
Evet, işte bu şeyin de bir sorunu bu. Teknoloji neredeyse sıfır. O yüzden hemen teknolojik adımlara başlayacağız. En fazla 46 tane oluyormuş. 46 araştırma oluyormuş. Hemen yönetimden akademi yapmaya çalışacağım da akademi çok pahalı. Neyse bir tane yapalım. Sermaye yatırım yapalım. Aslında şundan bir tane daha yaparsam eğitim tamamen önümüzden çıkar diye düşünüyorum. Akademi 15 araştırma veriyor. Hadi. 7, hadi, hadi, hadi. 6'ya çıktı. Daha yeni görmem. Ankara'da bir tane inşa ettim. Burada ben İstanbul'u başkentten şey yapmayacağım yani. Başkentten çıkarmayacağım. Burada amacımı ben Batum'u almak istiyorum. Bir de Musul'u da bırakmayacağım. Batum, yani bu kaybettiğimiz topraklar ve Batum bizde kalacak. Bulgarlardan bir para teklifi gelmiş, çok güzel. Padişahımız kimmiş? 5. Mehmet. Evet, hemen şöyle elimize güçlendirdik. Çok güzel. 13 dukat paramız oldu. Şimdi dünyanın en güçlü 10. devletiyiz. En güçlü 10. İslam devletiyiz. 25.000 nüfusumuz varmış. Tamam. Nüfus sıralamasında kaçız acaba? Bunu anladım. Şimdi teknolojimizi kesinlikle birazcık para olarak arttırmamız gerekiyor. Hatta ben şöyle yapacağım. Çünkü bu şeyi bırakmamam gerekiyor. Çünkü araştırma böyle bir kere gittiği zaman böyle bir daha da kurtarış olmuyor yani. Herkes son seviyeye geçer, siz arkadan gelirsiniz. O yüzden bunu hiç bırakmamayı düşünüyorum. Üretilsin bu da. Üretildi ve 46.8. Evet. Beklenmedik bir saldırı. Ne yapacağımızı bilemiyoruz artık. Birazdan çok büyük ihtimalle birazdan bize savaş ilan edecekler. O zaman evet arkadaşlar, Yunanlar bize hakaret etti. Hakaret etmişti en son. Şimdi Yunanlar bize hakaret ettiğine göre birazdan savaş başlayacak. O yüzden hemen ordumuza birkaç güçlendirme yapmamız lazım. Şimdi birazcık savaş uçağı koymak istiyorum. Zaten iki tane savaş uçağı koyduk. Bitti.
Bir tane de topçu koymak isterim aslında. Ödüm koptu ya savaş ilan edildi diye. Bir vergi verimliliğini açalım. Başka bir şeyimiz yok. Şimdi teknolojimiz çok düştü ve tabii. Bir dakika, Bulgarlarla aslında bir anlaşma mı yapsak acaba? Ya da başka bir ülkeyle bir anlaşma yapalım ya. Bakalım. İlişkilerimiz sıfır. Bizim ilişkilerimizin iyi olduğu bir ülke Almanlarla ve İngilizlerle ilişkilerimizi geliştireceğim. Çünkü çok şey olacak. Beni niye rakip almışlar bilmiyorum. Neyse. 29 binlik bir ordumuz var. Savaşa hazır mıyız? Kesinlikle değiliz ve 5. Mehmet vefat etti. Yerine kim geldi? Bakalım. Sukran. 4. Sukran geldi. Neyse. Şimdi kesinlikle orduya güvenmiyorum. Acaba bize savaş ilan edecekler mi? Onu da bilmiyorum. Ki bence çok büyük ihtimalle ederler. Çünkü onun dışında başka bir seçenekleri yok gibi duruyor. Ya aynı teknolojideyiz. Bizim bunları yememiz lazım. Çerez niyetine bunları yememiz lazım ha. Yedik de şurada bir tane daha ordu vardı. Gördüm ben. Gördüm. Beni hiç kandıramazsınız. De ben burada Yunanları yerim böyle olursa yani. Tamamdır. Burası da halledildik. Ha Kıbrıs senin derdin ne ya? Kıbrıs'ta yendik. Hemen ordularımızı şöyle gönderiyorum. Burada ben yapay zekaya vermeyeceğim uzun bir süreye kadar. Çünkü yapay zeka saçma sapan şeyler yapıyor. Bir dakika. Bizim bir şeyle ilişkilerimizi geliştiriyorduk değil mi? Tamamdır. Şimdi ben Yunanların ana karasına çıkmayı hedefliyorum ve şu 12 adayı almayı düşünüyorum. Bakın ben mi savaş ilan ettim? Hayır. Onlar savaş ilan etti. Şimdi görecekler yani. Fazla büyük konuşmasa mıydık? Bir dakika, bir dakika. Savunamayacağız biz bunları. Baksana paramızda eksi 77'ye düşmüş. Şunların topraklarını da yakacağım. Geliyorlar. Tak. Çok güzel savunduk. Hemen Yunanların anakara topraklarına çıkmam lazım. Şunları önemsemeyeceğim. Çünkü önemsedikçe işgal ediyorlar.
İyi lan. Vallahi çok iyi ilerliyoruz şu anda. Hemen. Hadi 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 hadi. Galipsiz barış anlaşması sunacağım. Ben bunlarla uğraşamam. Şimdi bizim gücümüz burada İstanbul'da ele geçiriyorlardı. Son anda şey yaptık. Ve paramız neden düşürdüğüm de belli olmuştur zaten. Paramız gidiyordu gittikçe. Yoksa ben bunları hallederdim yani, sıkıntı değildi de paramız gidiyordu. Borçlandık. Neyse. Bir de kredi alabiliyor muyuz? Alabiliyor muyuz? Tamam. Şimdi Osmanlı İmparatorluğu'nun verdiği bu savaş sonucunda ne öğrenmiş olduk? Ordumuzun yeterli olduğuna ama şöyle olduğuna, küçük ülkeler için yeterli olduğuna ama şimdi mesela şunun gibi bir hayvan saldırsa bize ne yapacağız? Bilmiyorum. Hayır. Biz bunlara birazcık para versek çözeriz bu arada. Şu Almanlarla bir ittifak imzalasak aslında çok iyi olur da. Direkt şey yapacağım. Bu verdiğimiz toprakları geri kazanmaya bakarım. Çok güzel. Mükemmel. Tamamdır. Hemen İngilizlerle de bir anlaşmamızı yenileyelim. Yenileyelim diyorum sanki. Din 20 puan kırıyormuş. Defol git. Evet. Şimdi Almanları arkamıza aldık. Almanların kaç bin ordusu var? 10.000 burada var. 79.000 de burada var. Almanya bu ne? Almanya. Biz sana güvendik lan, bu ne? Allah Allah. Biz dedim ben Almanya böyle güçlüdür, çeviktir falan filan dedim de yok. Neyse bize gerçi anlaşmamız vardı değil mi bununla? Yunanlarla da ateşkesimiz var. Bunlar Sırbistan kaldı. Sırbistan'a da girmek istemiyorum aslında. O zaman Mısır Hitvanlığı'na bir saldırı yapalım. Değil mi? İttifaklı cephe. Gel. Evet. Tekrardan eski gücümüze kavuşmak için yapılan adımlardır bunlar. Hiçbir sorunuz, hiçbir şeyiniz olmasın. Direkt ben buna verdim. Çünkü Almanya var. O yüzden yapay zekanın kontrolünü verdim. Bu arada biz Almanya şey yaptık da böyle Litvanya'yı da yıktı yani. Ki biz de bence yıkardık. De Anladınız. Burada Hicaz'ı da tamamen almak istiyorum. Tekrardan şeyi almak için. Hilafeliği almak için. Tamamdır. Mısır Ridvan'ı çok kolay bir şekilde düştü. Hepsini verecek misin? Veriyor. Tamamdır. Hemen bakın hiç durmadan direkt Hicaz'ı. Aslında bakın bu savaştan sonra bir dakika kimin? Bakın bu savaştan sonra birazcık diyebileceksiniz Osmanlı sınırlarına benzedi diye. Yok bu. Şimdi burada arkadaşlar sınav haftası olduğu için de birazcık kişi olmuş olabilirim yani. Salaklaşmış <laughs> olabilirim. Çünkü gerçekten sınav haftası kadar saçma bir şey yok ya. Ne yani okuduktan olacak ya. Neyse. Şimdi aslında Libya'ya da girerdim de Libya sıkıntı biliyor musun? Aslında şey yapasım var. Bu Yunanlara girip iki ülkeyi de saf dışı bırakıp iki ülkenin topraklarını almak mesela. Şöyle bir şart koyuyorum. Mesela bu modda şey yapabiliyorsunuz böyle. Mesela Yunanları ele geçirin. Onun ittifakını da topraklarını alabiliyorsunuz. Ama şöyle yapmak istiyorum daha doğrusu. Yunanları ele geçirdim. Diğerlerinin topraklarını almak yok. Yunanları ele geçirdiysem buralarını da ele geçireceğim. Bunu da ele geçireceğim. Yoksa Yunanları tek alacağım yani. Onun dışında olmaz. Şimdi aslında bir şey şu masraflardan kurtulabilseydik aslında çok güzel olacaktı bizim adımıza. Ama hala da masraflardan kurtulamadık. O yüzden bizim aslında boynumuzu bükenler bunlar. Obo! Bu ne lan? Lan ne yaptık lan biz? Aa, bu ne borçtur lan? Yani bakın Romanya'yı ele geçirir, Kıbrıs'ı ele geçirsinler direkt hepsini alacağım. Tamamdır. Alındı. Şimdi hemen Kıbrıs'ı ele geçiriyorum. Sonrasında direkt Yunanların... Ah be! Sıfırla. Yok, Kıbrıs'ı vermem. Kıbrıs bizim. O zaman adaları alalım. Yunanları bırakalım. Adaları alalım. Rodos adasını da aldım. Şu kalabilir. Şunu da alalım. Ben aslında yetene kadar şurayı da almak istiyorum. Bir dakika, bunların dilini dönüştürebilir miyiz? Abi boşver ya. Elin Yunanlısından ne gelir? Aynen öyle. Tekrardan Osmanlı hükümeti, Balkanlardan çıkarılan Osmanlı hükümeti tekrardan Avrupa'ya girmiş durumda şu anda.
Ve bizim agresif genişlememiz çok arttı bu savaştan sonra. 89 askeri genişlemeyle bırakıyorum burada ve Yunanların tamamını neredeyse aldık. Kıbrıs'ta tekrardan bir vatan toprağı haline getirdik. Çok güzel. Kıbrıs'ı biliyorsunuz İngilizlere kaptırmıştık. De bu borçlar, borç değil de bu simülasyonlar çok bizi yoracak. Ama yapacak bir şeyimiz de yok. Öyle diyeyim. Neyse. Şu bina bakım maliyetini azaltan bir şey alalım. Sonrasında şöyle şey yapacağım. Şuradan şey düşüren, asimilasyon fiyatını düşüren bir şey alacağım. Tamam. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Ben mi körüm ya? Tamam. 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 Yok muydu öyle bir şey ya? Vardı diye hatırlıyorum da neyse. Eğer bunları ödeyemezsek birazdan isyanlar başlayacak. O yüzden bir an önce bitirmemiz lazım şunları. Bir para gelse aslında çok iyi olur da neyse. Şimdi tekrardan şeylerimizi yenileyelim. İkinci şeyi aldım. İsmini unuttum. Sırbistan'ı alalım. Çok güzel. Şimdi Osmanlı'nın bazı topraklarını geri kullandık. Tekrardan şeyi aldık. Hilafeliği ele aldık. Şurası bizim. Sonrasında Mısır'ı da aldık tekrardan geri. <coughs> Şimdi Cebel Şammar Emirliği'ne saldırı düzenlemek istiyorum. Çünkü burada çok bozuyor gibi. Şuraya tak böyle esem ama hepsini böyle. Sadece şunlar kalsa. Kötü mü olur? Bilmiyorum. Tunus, Fransa değil mi?
Şimdi bizim askeri genişlememiz, agresif genişlememiz 78. Bu da fazla mı? Acayip fazla, öyle diyeyim. Burada sınavda kaç aldınız arkadaşlar? Bunu da söylemeyi hemen dinlerini dönüştürelim. Neden bu kadar pahalı ya? Gerçi efsane zorlukta olduğumuz için olabilir. Bu 3000 lira, bu da 1800 lira. Şu asimilasyonlar bitmeden bence hiçbir sefere kalkmamamız gerekiyor. Yoksa biz bunlarla şey yaşayacağız çünkü. Papaz olacağız yani. Direkt bastım. De iyi bari şöyle ara ara yerlere şey yapmışız. Mekke'de dinini dönüştürüyoruz. Bir dakika, Mekke'nin zaten dini Müslüman, doğru. Mısır Hanlığı da şey. Oha! Sadece Yunanistan 1500 lira para istiyor. Sadece Yunanlar. Peki. Yok yok, Persleri almayacağım. Şu bir dakika. Şimdi biz en güçlü 7. devlet olmuşuz. İngilizler hala birinci ve Almanlar saldırıyor. Evet. Almanlarla niye ilişkilerimiz düştü mesela? Almanlarla ilişkileri yüksel. Şimdi ben direkt Bulgarlara giresim var. Sonrasında Macarlara gireceğim. Çünkü bunlar eskiden bizim topraklarımızda. De bir şey yapasım var aslında. Şu Bulgarları yenesim var. Keşke her şey... Neyse, bu hakaretimiz kalsın. O zaman bari Yunanlara saldıralım tekrar. Şimdi arkadaşlar aslında biz tamam savaşıyoruz, iyiyiz tamam da bizim de birazcık ekonomiye önem vermemiz lazım. Şu anda herkesi geçiyoruz falan da. Bakın bunları mesela ekonomi yüzünden yapamıyoruz mesela. Şu anda yapabiliyorum olduğuma bakmayın. Bakın durdum.
Tamam ya. Direkt Sırbistan'ı da alıyorum. Tak aldım. Hemen Yunanlara da ele geçireceğim. Bir dakika. Sırbistan'ın bir bölümünü verelim o zaman. Hem askeri şeyimiz çok fazla hem de savaş puanımız kalmadı. Şöyle düşürelim. Biraz daha konsey açılmasını istemiyorum. Aa, biz buradan da toprak almıştık. Olur. Bir dakika. O zaman şuraya alalım direkt. Şuradan da birazcık toprak verelim. Tamamdır. Çok iyi. Tek aradaki şey Bulgaristan kaldı. Onu da şeylerle ittifakı bittikten sonra direkt alacağım. Ve halletmeyi düşünüyorum aslında. Bizim ilişkilerimiz Macarlarla çok kötü. Kabul et. Yalandan ama. Yani ciddi bir savaşa girmeyeceğiz. Şu anda kalalım. Almanya zaten tek başına halleder onları. Ve aslında yavaş yavaş biz de güçlenmeye başladık ama kesinlikle ekonomiye bir önem vermemiz lazım. Şimdi hemen bir pirinç tarlası yapalım hafif hafif. Paramız bitiyor ya. Ha, paramız gelmiş. Bir dakika hemen şey vereceğim. Bu tarihte olur. Din dönüştürme maliyetini düşürme. Vallahi birazdan isyan çıkacak. İsyan çıkmaması için şöyle şuralarda kesinlikle isyan çıkacak. Hala da dönüştürülmemiş yerler var çünkü. Ve evet, vergileri düşürünce zaten bunların şeyi de düşüyor. Yani şu anda rahatız. Almanya imzalamaz ki ya bir daha. Evet, artık müttefiğimiz Almanya'yı da kaybettik. Onlar bize teklif atana kadar bizim teklifimizi kabul etmezler. Nedenini de göstereyim isterseniz. 75 agresif genişlememiz çok fazla. İnşallah bize bir tane daha ittifaklık teklifi atarlar diyelim. Yoksa bu koca imparatorluk yıkılacak. İyi büyüdük. Bir de bir şey diyeceğim. Petrol. Petrol. Var. Petrol var. Şuraya bir sondaj kulesi koymak istiyorum da. Libya'ya baksana. Çok fazla petrol var. Aslına baksana. Mükemmel derecede iyi topraklara sahip. İnan ki ben Nijerya ile oynasam var ya, üf. Genellikle şurada Ottoman Empires yazar da.
Vergiyi çok hafif arttıracağım çünkü zor durumdayız. Şöyle bir kredi alacağım. Şu borçları direkt silmek için. Yine silinmedi ama olsun. Evet, yavaş yavaş paramız artıyor ama çok fazla. Evet arkadaşlar, tekrardan geri geldim. Şimdi şu anda yavaş yavaş batmaya başladık aslında. Benim suçum, benim suçum. Evet, kredi aldım. Ama eğer kredi almasaydım da şu anda bu 39'a düşmeyecekti ki bizim paramız şu anda bitik. Yani ne yapacağım bilmiyorum. Medeniyet mirasından şöyle birazcık ekonomi bakımından bir şey verebiliyorsak verdim. 2 TL'ye düştü şu anda eksi miktarı. Danışman atasam aslında çok iyi iş olurdu da. Neyse, zaten şey olacak. Birazdan bütün borçlarımız ödeneceği için yavaş yavaş azalıyor bu borçlarda. Ve şu anda Bulgarlar çok güçlendi aslında. Bir Bulgarlarla bir savunma paktı aslında kurarsak çok güzel olur aslında. Bizim şeyimiz kaç oldu acaba? 68 gayet iyi. Şu anda düşüş. Ve Ruslar, Rus. Almanlar çok sakin değil mi? Bir Danimarka'yı işgal etmişler. Başka da bir şeyi işgal etmemişler. Almanlar şu anda çok sakin. Böyle İngilizler de sakin şu anda ilerliyor. Gerçi İngilizler yani bir sussun yani, değil mi? İngilizler bir sussun yani. İngilizlerin işgal etmediği yer kalmamış. Ya benim niye Amerika'ya attım ki ya? Mesela buralar kim? Portekiz. Lan niye 3.35'e indi? Vergi verimliliğini arttıralım bari de. Niye bizim paramız artıyor gittikçe? Biz borçları da ödüyoruz yani. 300 dukata çıktı yani. Bir şeyler yapmamız lazım. Batacağız. 16 lira.
Ay, bütün borçlar bitti, çok güzel. Birazdan reforma tekrardan paramız gelecek. Aynen öyle. Şimdi paramız çok iyi. Bak bak bak, artışa bak, artışa artışa bak. Çok iyi. Bulgaristan ile bir saldırmazlık paktı imzaladık. Aslında düşürmek de istemiyorum ya. De şu anda halimiz hal değil yani. Bunu bir söylemek istiyorum. Şu anda berbat ilerliyoruz. Bak halimiz Sırbistan gibi olacak. Benden söylemesi. Koskoca imparatorluk çökecek. Şu anda biz bir tane şey bile alamıyoruz. Şu anda bitik durumdayız. Evet arkadaşlar, bölümümüzde bu kadar olsun. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.